Aksaray'dan herkese selamlar. Altın Pusula Tarım olarak 2020 silaj biçim ve paketleme sezonumuzu geride bıraktık, tamamladık. Bölgede 2. Ekim mısırlar biçiliyor ama biz firma olarak 2. Ekim mısırları almıyoruz. Sadece ve sadece 1. Ekim silajlık mısırları işliyoruz. 2020 sezonu bölgemiz için ve ülkemiz için mısır silajı ile alakalı biraz sıkıntılı geçti. Şu sebeple Türkiye genelinde iklim etkisi, geç donlar ve empoaska dediğimiz zararlıdan dolayı %15'lik 20'lik bir verim düşüşü oldu. Ama buna kıyasla bizim bölgemizde biz Aksaray'ın Eskil bölgesinde hem hayvancılık yapıyoruz, hem tarım yapıyoruz, hem de zirai bayiz. Aynı zamanda kaba yem işi yapıyoruz. Biliyorsunuz medya işlerimiz de var, medya şirketimiz de var. Bizim bölgemiz için normalde biz 8 ila 10 ton arasında dekardan silajlık verim elde ederiz. Ortalamamız da firma olarak, Altın Pusula Tarım olarak 9,5 tonları her yıl ortalama zorlar. Ama bu sene ortalamamız 7,5-8 tonlarda kaldı. Buna kıyasla silaj kalitemiz arttı. Sebebi biz firma olarak tarlada ürünleri takip ettiğimiz için bizim mısırlarımız koçanlarını çok iyi doldurdu ve yüksek nişasta değerinde biz silajlık mısırlar hasat ettik ve paketlerimize koyduk. Bizim bölgemizdeki mısırların farklı olmasının sebebi arkadaşlar bilirsiniz, mısırda potansiyel düştükçe, verim düştükçe koçan değeri de düşer. Zayıf mısırlar saman gibi olur silajları. Baktığın zaman koçanlar yarı yarıya dolduramamış. Gövdeler küçük ve hasat edildiği zaman da nişasta değeri düşük, saman gibi mısırlar elde edilir. Ama bizim bölgemizde, bizim ektirdiğimiz mısırlar, bizim bölgemizde yetiştirilen mısırlar yüksek verim veriyor ve aynı zamanda yüksek koçan değerlerine sahip oluyor. Bugün daneye biçtiğiniz zaman bizim silaja biçtiğimiz mısırları dekardan 1800 ila 2200 ton arasında verim alabiliyorsunuz. Ben 2018'de silaja ektiğim mısırları bir kısmını daneye biçtim. Ortalama 1800 kilonun üzerinde verim aldık. Bu sebeple bizim mısırlarımız kaliteli diyoruz. Tabii ki herkes kendi ürününü metheder. Türkiye'nin birçok bölgesinde bizim mal verdiğimiz, referans verebileceğimiz müşterilerimiz var. Firma olarak, Altın Pusula Tarım olarak Altın Silaj markasıyla Türkiye'nin dört bir yanına silajlık mısır sevkiyatı yapıyoruz. Paketlenmiş halde, sezonda dökme halde. Biz firma olarak, Altın Pusula Tarım olarak siz değerli müşterilerimizle çalışmak isteriz. Sizler de kurumsal ve güvenilir firmadan kaba yem ticareti yapmak istiyorsanız, kaba yemlerinizi almak istiyorsanız bizleri arayabilirsiniz. Yerimiz Aksaray'ın Eskil ilçesi, Eskil bölgesi.
Eskil Konya yolu üzerinde kaba yem tesisimiz mevcut. Yerinde gelip görerek ürünlerimizi inceleyebilirsiniz, misafirimiz olabilirsiniz.